Selamlar dostlar. Bugün sizlere başlıktan da görmüş olduğunuz gibi hangisini anlatıyorduk? Hah, sadakat ve yıldırım yönlendirmesini anlatacağız. Bunları ayrı ayrı mı anlatsam yoksa şey mi yapsam diye düşünüyorum.
Önce sadakati anlat.
Bence ayrı ayrı anlatalım, daha iyi olur. Önce bir sadakati anlatayım. Şimdi sadakat büyüsü 1, 2 ve 3 seviye var ve üçlü mızrağa basılıyor açıkçası. Ve bu çok çok güzel bir büyü açıkçası, benim çok hoşuma gidiyor bayağı. Şimdi Game Mode Survival'a bir geçelim. Timeset çeksene kanka.
Tamam.
Mesela şurada inekler var. Şu ineği vurabilirsem,
Kör oldum.
vuramadım <laughs> ve görmüş olduğunuz gibi mızrak normalde attığınız zaman gelmiyor.
Bana
Hah, hop. Vurduğum anda geri geldi. Bakalım, şöyle bir uzağa attım. Oo, uzaktan da geliyor.
bir gibi.
Sanırım bu 1, 2, 3 seviyesi <laughs> mızrağın gittiği uzaklığa göre. Hani belli bir uzaklıktan sonra gelmemesi lazım.
Layık mısın peki?
Bayağı uzağa atıyorum ve geliyor.
Kanka.
Heh,
Layık mısın?
deneyelim. Puh. Hop.
Hala layıksın.
Hop. Tamamdır.
Evet. Diğerine geçelim.
Sadakat büyüsü bu işe yarıyor ve diğer büyüye geçelim. Fakat bu büyü için bir havanın değişmesi lazım.
Ben halledeceğim, sen göster.
Tamamdır. Büyümüzün adı yıldırım yönlendirmesi. Bu da aynı şekilde üçlü mızrağa basılıyor ve aşırı havalı bir şey. Bunun için yağmur ve yıldırımlı bir hava gerekiyor bize. Tam olarak bu şekilde.
Yaratıkları açar mısın?
Yaratıkları açayım. Difficulty normal diyelim.
Yaratıklarda daha iyi.
Ve görmüş olduğunuz gibi mesela şurada bir tane iskelet var. Pat.
Seni kovalıyorlar.
Çok fazla oldu, çok fazla oldu. Hop. Öleceğim, öleceğim, ölmeyeyim.
Ölmezsin.
Beni game mode atsana. Mod creative.
Sen neredesin?
Tamam, hallettim. Tamam tamam, hallettim. Benim o şey nereye gitti ya? Dur. Bunlardan bir tanesi benim de hangisi benim bilmiyorum. Bunların hepsini toplasana.
Sadakat yok muydu?
Yoktu. Ayrı bastım onu. Neyse, seninkini bana at. Ben bir tane sadakat basayım ona.
Şunlar seninki olabilir bak.
Yok, o değil.
Bunlar değil.
Şurada var. Ben buraya atmadım.
Şu galiba. Yo, bu da değil. Hiçbiri değil benim. Bana atsana seninkine. Sadakat basayım ben ona. Aa, tam buldum.
Oh, yırttık.
Aa, nerede? Hah, şu iki tanesini birleştirelim biz.
Oha, Creeper'a bak. Ne oldu?
Aynen. Bu şekilde bu arada istediğiniz creeper'ları da yıldırımlı creeper haline getirebiliyorsunuz. Ve aşırı keyifli bir şey.
Çok zevkli bir şey.
Bakalım şöyle uzaktan vuralım. Çok güzel gözüken bir şey ya. Kanka uzağa doğru vursana. Uzaktan vurunca bak daha güzel oluyor.
Yaratık olması lazım uzakta.
Aynen. Neyse izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve abone olup da like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Yoksa size mızrak atarım.
Wow, amazing.